Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın tatil için Bodrum'a geldiği tahmin ediliyor. Önceki gün İstanbul'da Katar Emiri ile görüşen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, dün akşam saatlerinde tatil için Bodrum'a geldiği öne sürüldü. Başbakan Erdoğan'ın Bodrum'a geldiği yönünde çıkan duyumlar üzerine bazı haber ajanslarının ve televizyonlarının Bodrum'a canlı yayın araçlarını gönderdikleri öğrenildi. Başbakan Erdoğan'ın yarın cuma namazına çıkacağını tahmin eden gazeteciler, Başbakanın kaldığı belirtilen otelin önünde nöbet tutmaya başladı. Geçtiğimiz aylarda ailesiyle tatil için Bodrum'a gelen ve Rixos Otel'de kalan Başbakan Erdoğan, cuma namazı için dışarıya çıkmamış ve bir süre sonra Bodrum'dan ayrılmıştı.